Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırla geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenip paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Abone olmak isteyen arkadaşlar varsa, hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa videolarımızın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basınca ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için yüklediğim modellerden hemen haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün yine tasarım tığ oyası modelimiz var. Fıstık modeli kendim tasarladım arkadaşlar. Tunus yapraklarımız var. Modelimiz şahane oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çoktandır fıstık modeli yapmamıştım. Fıstık modeli yaptım arkadaşlar. Ben hemen modelimi göstereyim sizlerle birlikte yapımına geçeriz. Ben hemen şöyle modelim. Gördüğünüz gibi çok da güzel, çok da şahane oldu. Çok da kullanışlı arkadaşlar. Rahatlıkla da ütülenebilir bir model, kalıp gibi oldu. Gördüğünüz gibi çok da hoş duruyor. Biz hemen şöyle arasına da 3'er zincir çekip 11 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Siz dilediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Biz buraya da bir tane yapalım bakalım arası da nasıl duruyor. Modelimiz nasıl duracak. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 dediğim gibi küçük zürafalı 3'er zincir çekip 11 tane tığ batı atladım. Şuradan başladım arkadaşlar. 3'er zincir çekip 11 tane tığ batı atladıktan sonra burada 9 tane zincir çekmiştim. Bir tane bırakıp ikinciye girip kapattım. Çevirelim. Yapraklarımızı yapacağız. Yapraklarımızı daha sonra öne alacağız. Yapraklarımızı şöyle şu taraftan yapıyorum arkadaşlar. Ters durmasın diye. Hemen şöyle çevirdim. Tekrardan şöyle bir sık iğnesiyle zincirlerin içine giriş yaptık. Yaptıktan sonra bir tane de zincir çekelim. Tekrardan şöyle tığımda bir tane ilmeğim var arkadaşlar. Tekrardan zincirin içine girip ilmek alıp ilmeğin içinden ilmek aldım. Yaprak yapacağız. Yaprak yapacağız arkadaşlar. Bugün bir iki tane video çektim. Biraz yoruldum arkadaşlar. Sesime de yansıyor. Tekrardan şöyle iki tane ilmeğim oldu. Tekrardan girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek 3. Tekrardan girip ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek 4. Bir defa daha 5. Tığımda 5 tane ilmeğim oldu. İki tanesini bir aldım. İki tanesini bir aldım. Ve iki tanesini bir aldık. Son ikisini bir aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve kenarına girip kapattım. Bir tane zincir. Tekrardan aynı yere girmiyorum arkadaşlar. Yanındakine, dibindekine girmiyoruz. Yaprak olduğu için eksilme oluyor. 2. Hemen onun yanındakine nereye batacağınız belli oluyor. 3. Kenarına ilmek aldı, ilmeği içinden ilmek aldık. 4. İkisini bir aldık. İkisini bir aldım ve ikisini bir aldım. 1, 2, 3.
2, 3, 4, 5 tane zincir ve kenarına girip kapattım. Bir tane de zincir, tekrardan dibindekine değil yanındakine girip ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım 2. Köşesine de girelim. İlmek alıp ilmeğin içinden ilmek 3. 2 tanesini bir aldık, ikisini bir aldık. 5 tane zincir kenarına. Bir tane zincir tekrardan köşede bir tane kalmış, oraya da girelim. Alıp içinden ilmek alıp ve ikisini bir aldık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine. Tepesine de girdikten sonra aynı yere girmiyorum arkadaşlar. Alttaki kenarındaki gözeneğe girip kapattım. 5 tane zincir aynı yere girip kapattım. Alttakine indim. Kapattım. 5 tane zincir tekrardan aynı yere girdim. Alttaki gözeneğe indim. Bir sık iğnesiyle 5 tane zincir tekrardan kenarına. Hemen şöyle göstereyim. Yaprağımız arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da hoş duruyor. Tekrardan zincirin içine, yuvanın içine girip kapattım. Biraz birleştirelim. Birleştirdikten sonra burada 1, 2, 3, 4, 4 tane arkadaşlar. Evet, arasına 4 tane de sık iğnesi yaptım. Bir tane zincir çekelim. Modellerimi daha önceden çıkartıp hazırlıyorum. Daha sonra da çekimlerini yapıyorum arkadaşlar. Bugün dediğim gibi üst üste 2-3 tane modelim vardı, çektim. Tekrar bir tane zincir çektim. İşlemimiz aynı, girip ilmek aldım, ilmeğin içinde ilmek. Girip ilmek aldım, ilmeğin içinde ilmek 3. İşlemimiz aynı 4 ve 5. Burada yaptığımız işlemi şurada da yapıp gelelim arkadaşlar. Bir tane yaprak yaptık. İkincisini de yapıp gelelim. İkinci yaprağımızı da yaptık. Tekrardan şöyle halkanın içine de girelim. Kapattık. Kapattıktan sonra burada 1, 2, 3 tane zincir çekelim, çevirelim arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim, düzeltip göstereyim arkadaşlar. Yapraklarımız öne doğru alalım. Zaten kendiliğinden öne doğru geliyordu arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru yaptık. Sonra da öne doğru aldık. Ters olmadı. Şöyle düz durdu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunda bir püf noktası var. Diğer tarafa yapsaydık ters dururdu. Hemen şöyle arkadaşlar. Şurada 3 tane zincir çekmiştim. Bir tanesini açalım. Güzel dursun diye. 2 tane zincir çektim. Hemen yandaki tabatıya, şöyle içindeki kenarındaki tabatıya girip kapattım. 1 2 tane zincir tekrardan ortadaki tabatıya girip kapattım. Ortadakine 1 2 3, 4, 5 tane tekrardan aynı yere, aynı tabatıya girelim. Burada da kirpikler için şuraya küçük bir tane yuva yaptık. Tekrardan 2 tane zincir. Hemen şöyle yandaki tabatıya girip kapattık. Burada 1, 2, 3 tane zincir. Yandaki tabatı. 1, 2, 3 tane zincir. İkinci tabatı. 3 tane zincir. Üçüncü tabatı. Dördüncü tabatı. Tekrardan 3 tane zincir. Beşinci tabatı. 6, 3 tane zincir. 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane şöyle küçük zürafa yaptık zincirlerle. Tabatlar geçtik arkadaşlar. Burada tekrardan 9 tane zincir çekip yapraklarınızı yapıyorsunuz. Böyle yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da üst tarafına geçebilirsiniz. Biz hemen üst tarafına geçelim. Şöyle ütüleyince de harika duracaktır arkadaşlar. Bence aralığı da iyi oldu. Şöyle ortasına da kirpiklerimiz var. Onu da göstereceğim. Yapraklarımız da çok hoş duruyor. Biz hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane de alt tarafını sarı yapalım. Üst tarafına da mavi fıstıklar yapalım. Hemen tığımıza ipimizi sabitledik. Sabitledikten sonra modelimi aldım arkadaşlar. Çevirelim. Çevirdim. Hemen şöyle bakalım. Yaprağın yanındaki, şöyle göstereyim. Hemen yaprağın yanındaki tabatı arkadaşlar. Tabatın içine giriyorum ve kapattım. Burada 5 tane zincir çekmiştik. Yuva yapmıştık. O dursun arkadaşlar. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zincirleri sayarken 6 ve 7. 7 tane zincir çektikten sonra tekrar yaprağın yanındaki şu dursun, yaprağın yanındaki tabatıya girip kapattım. Bir defa daha girip kapattım ve çevirelim. Çevirelim arkadaşlar. Tekrardan zincirlerin içine bir tane sık iğnesiyle giriş yaptım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 ilmek yapacağız. İplerim bir türlü rahat durmadı. Şöyle sarı ipim biraz kalın arkadaşlar. Azıcık sündürdüm. Tekrardan modelimi şöyle aldım. Devam edeceğiz.
Buraya kaç tane zincir? 6, 7 herhalde. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İnşallah doğru saydım. 15 tane tekrardan sarı olan yuvanın içine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tekrardan aynı yere girip kapattım. İlmek yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç tane yapmışız. Evet, 5 tane ilmek. 2 tane yaptık arkadaşlar süreden dolayı. 3 tane daha ilmek yapıp gelelim. İlmeklerimizi yaptık arkadaşlar. 15 tane zincir çekip 5 tane ilmek yaptık. Yaptıktan sonra bir defa daha aynı yere girelim. Ve tekrardan yeşil olan yere de girelim. Kapatalım. Bir tane de zincir burada ipimizi koparalım. Hemen yaktık. Sarı ipimiz elimizdeyken şuradaki kirpiklerimizi sarı iple değil arkadaşlar. Onu da mavi iple yapacağız. Neyse kalsın. Mavi ipimizle onu yapacağız. Şunu toplayayım arkadaşlar. İpler dolanıyor elime. Hemen şöyle bırakalım. Mavi ipimizle devam edelim. Şöyle tığıma sabitledim. İpimi arkadaşlar hemen ilk ilmeğin tepesinden giriyorum. Girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. 9 tane zincir çektikten sonra ipimi parmağımın üzerine alıyorum. Az bir şey tepedekini biraz uzattım ilmeğimi. Şöyle parmağımla tutuyorum. İpin arasından geçip ilmek alıp ilmeğin içinden ilmek aldım. 2, 3 fıstık yapıyoruz arkadaşlar. 4, 5 ilmek alıp ilmeğin içinden ilmek alıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 tane ilmek tığımda. Biz şimdi bunları şuradaki ipimizi şöyle tutalım arkadaşlar. İpimizi tığımızın üzerine alıp hepsini bir alalım. Hepsini bir aldıktan sonra kapatmıyorum. Tekrardan ilmeğin içine girip kapattım. Burada 1, 2, arasını kaç tane zincir çekmişim arkadaşlar? 3 tane. 3 tane zincir çektim. Tekrardan ikinci ilmeğin tepesine geçip kapattım. İlk fıstığımızı yaptık. Mavi de çok yakıştı. Çok da hoş duruyor gördüğünüz gibi. Burada tekrardan zincir sayacağım diye tekrardan Girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İşlemimiz aynı. Tekrardan parmağımın üzerine alıyorum. İlmeğimi az bir şekilde uzatarak şöyle alt tarafından geçiyorum. İlmek alıp ilmeğin içinden ilmek aldım. 2, alt taraftan ilmek aldım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Tığımda 17 tane ilmeğim oldu. Şöyle arkadaşlar ipimi tutuyorum ve hepsini bir aldım. Bir aldıktan sonra kapatmıyorum. Tekrardan ilmeğin içine de giriyorum ve kapatıyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincir. Üçüncünün tepesine girip kapattım. Fıstıklarımız arkadaşlar işlemimiz aynı. 2 tane yaptık. Şurada 3 tane kaldı. Onları da yapıp gelelim. Fıstıklarımız bitti. Şurada bir tane daha zincir çektim ve ipimizi, mavi ipimizi alalım. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fıstıklarımız da çok hoş duruyorlar. Biz hemen kirpiğini de yapalım. Şöyle tığımıza ipimizi sabitledik. Şurada bir tane yuva yapmıştık. Ortasında arkadaşlar 5 tane zincir çekmiştik. Onun içine girdim. Görünüyordur inşallah. Şöyle kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tekrardan girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tekrardan kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 4 kirpik oldu. 5 tane zincir. Tekrardan aynı yere girip 5 kirpik oldu arkadaşlar ve ipimizi koparalım. Tamamdır. Hemen şuradakini de alalım. Tamamdır arkadaşlar, modelimiz mavi de çok yakıştı. Mavi de çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel duruyor. Şuradaki ipimizi de alalım. Ortadaki kirpikleri de gösterelim. Modelimizin son aşamasına bakacağız. Tekrardan sarı ipimizle diğer kirpiklerini yapalım.
Şurada 11 tane 11 tane zürafa yapmıştık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya. 6.ya giriyorum. Şu tarafta da 5 tane kalıyor. 11 taneydi. Girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı yere. 5 tane zincir aynı yere. 3 kirpik oldu. Buraya da 4 tane yapmıştık arkadaşlar. Girip kapattım. Ve ipimizi koparalım. Modelimiz bence çok hoş oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Rahatlıkla da dediğim gibi ütüleyebilirsiniz. Hemen aradaki kirpiklerimizi de yaptık. Hemen şöyle modelimi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok da hoş, çok da güzel oldu. Çok da güzel duruyor. Şunları arkadaşlar ben modelleri daha önce çıkarıyorum ama 15 tane zincir çekmiştik. Herhalde ben şunları 13 tane 13 tane çekmiştim. O yüzden şuradaki motifim az bir şey küçük geldi. 13 veya böyle büyük isterseniz biraz da az bir şey büyük olmuş. Ya da 15 tane zincir çekebilirsiniz. Alt tarafındaki ilmekleri için 15 veya 13 tane zincir arkadaşlar. Modelimiz, bugünkü modelimiz böyleydi. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel duruyor. Ütüleyince de daha da hoş olacaktır. Hemen şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yapraklar da çok hoş duruyor. Bozulması yok. Bugünkü modelimiz de böyleydi. İnşallah beğendiniz, severek yaparsınız arkadaşlar. Bir hatam, bir kusurum varsa da affola. Hemen şöyle motifimizi, modelimizi bırakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.